Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi dört Y K S tercih sürecinde birlikteyiz. Yanımda çok değerli hocamız, rehber öğretmenimiz, psikoloji danışman Sena Diril hocam var. Bugün onunla böyle merak ettiğimiz sorulara açıklık getireceğiz.
Hı hı.
Ee, isterseniz hocam ilk başta sizi tanıyalım.
Evet. Ee, ben Sena Diril, e, hocam, hocamın da söylemiş olduğu gibi psikolojik danışman ve rehber öğretmen olarak çalışıyorum. Hem eğitim danışmanlığı hem de Y K S tercih danışmanlığı veriyorum aynı zamanda. Ee, bugün de iki bin yirmi dört tercih dönemiyle ilgili aklınıza gelebilecek sorularla ilgili ışık tutmaya çalışacağız hocamla beraber.
Ben o zaman hemen sorulara başlıyorum hocam. Şimdi önce tercih süreci başlıyor. yirmi beş Temmuz'da başlayacak. üç Ağustos'ta bitiyor galiba.
Hı hı. iki Ağustos'ta bitiyor.
sekiz, sekiz günlük bir şey var herhalde. Hocam bir genel bilgi alabilir miyiz? Çocuklar nelere dikkat edecekler, nelere bakacaklar?
Hı hı. Şimdi öncelikle hepimiz sonuçlarımızı öğrendik artık. İlk etapta ne yapmamız gerekiyor? Buradan başlamak lazım. Zaten görsellerle de destekleyeceğiz, e, bu videoyu. E, ilk önce Ö S Y M sonuç belgemizi aldığımızda bizi ilgilendiren şey ekranın sonuç belgemizin sağ alt tarafı. Sağ alt tarafına bakıyoruz. Orada Y T Y T, Y sayısal, Y sözel, Y E eşit ağırlık ve Y dil diye bölümler var. Ve yanlarında puan ve sıralamalar var. Ee, bizim işimiz tercih döneminde buradaki yerle ilgili. Ee, burada şunu çok soruyor öğrenciler, hala soranlar var. İşte puana mı bakacağız yoksa sıralamaya mı bakacağız diye. Biz tercih döneminde her sene olduğu gibi bu sene de, e, sıralamayı baz alacağız. Puanla işimiz yok bu tercih döneminde. Puanla ilgili tercih sadece ek tercihlerde kullanılır. Onu da belirtmek istiyorum. Çünkü çok önemli bir husus ve soruluyor. Çünkü bilgi kirliliği var. İşte lisans programlarında sıralamaya bakalım, E, ön lisans programlarında puana bakalım diyen, e, kişiler var. Kesinlikle doğru değil. Hem ön lisans hem lisans tercihlerinde sıralamaya bakıyoruz.
Bu ek yerleştirme ikinci yerleştirme dediğimiz, yani bu ilk yerleştirme bitiyor.
Evet. Hı hı.
Arkasından boş kalan kontenjanlara yeni bir tercih hakkı sunuluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O vakitte puana bakmak daha mantıklı artık.
Evet, orada puana bakıyoruz.
Çünkü
Çünkü orada en küçük puanı sağlama şartı var. O yüzden puana göre tercih yapıyoruz.
ana bakın tamam, o yüzden dikkat edeceğiz. Peki hocam şimdi otuz binde mezun olmuş bir öğrenciyi baz alalım. Bu çocuk tercih yaparken nasıl bir aralıkta tercih yapmalı? Yani atıyorum yirmi bine kadar, on beş bine kadar düşmeli mi veya elli bine kadar çıkmalı mı? Nasıl bir aralık seçmeli kendisine mesela?
Hı hı. Şimdi sıralama geldikten sonra ilk sorulan soru zaten nereden başlayayım, nereden biteyim hocam, ne, hangi aralıkta bakayım? Burası çok tedirgin ediyor çocukları.
Hı hı.
Genellikle böyle bir yüzde elli kadar veya yüzde otuz kadar önden başlıyoruz ama e, şuna dikkat etmek gerekiyor.
yüzde elli, yüzde otuz kadar.
Seçeceğimiz bölüm, yani çok trend bir bölümse, örnek veriyorum işte bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi. Şimdi bu alanlarda tercihler, e, çok yoğunlaştı ve çocuklar çok talep, e, gösteriyorlar bu bölümlere. Orada tabii yüzde elli kadar yukarıya çekmesi açıkçası çok mümkün değil. Ama listemizde biz her zaman böyle bir hayali bölüm dediğimiz bir kısma yer veririz. İlk üç dört tercih, beş tercih böyle biraz hayali olabilir. O yüzden yüzde elli, yüzde otuz kadar öğrencinin isteğine, hayaline göre önden başlanılabilir.
O zaman mesela otuz binde olan bir kişi varsa işte on beş yirmi binden başlayıp, peki sonu nereye gitmeli?
Evet. Sonu nereye gitmeli? Orası biraz öğrenciye bağlı. Yani bazen öğrenciler bize diyor ki benim işte belirli prensiplerim var, belirli şartlarım var. Bu şartları sağlamayan üniversiteleri tercih edemem. O zaman öğrencinin inebileceği yerler tabii ki sınırlı oluyor.
Sınırlı tabii haliyle.
Ama bazen öğrenci diyor ki bize işte ben kesinlikle mezuna kalmak istemiyorum. Özellikle de mezun süreci yaşamış olan öğrencilerde, birkaç defa mezuna kalmış öğrencilerde bunu çok yaşıyoruz. O zaman garanti tercih yapmamız gerekiyor. İki katı kadar aşağı inmemiz lazım.
İki katı kadar.
Evet, iki katı kadar aşağıya inmemiz şart. E, tabii burada mesela tıp ve diş tercihi yapacaksak, sağlık bölümlerini tercih edeceksek çok büyük oynamalar olmaz. Ama yine de tercih sürecini sağlıklı yaşamak adına, yani kafamızın rahat olması için son dört beş tane yerde bir iki katına doğru aşağıya doğru bir esneme yapmak şart.
Yani garanti hale getirmek lazım.
Evet.
Şu da önemli sanki değil mi hocam? Bazen şunu görüyoruz. Ee, işte çocuk nasıl olsa gelmez diyerekten düşmüş iki kat, işte otuz binlik şey yere altmış bine kadar düşmüş diyelim.
Hı hı.
Tuttu ki sınavda altmış binlik yer oldu. E ben bunu zaten gitmeyecektim. İşte ben bunu öylesine yazmıştım. Hani gibilerinden cevaplar alıyoruz.
Hı hı.
Bu aslında
Yanlış bir tercih olduğunu gösteriyor. Ben burada hep şunu söylüyorum. Mesela bir liste oluşturduk, işte önden başladık. Zaten önden başlama hiç sorun olmuyor. Hayal etme konusunda böyle sınırsız hayal edebiliyoruz.
evet. O konuda şey yok, problem yok.
<laughs> Ortalarda da hadi yazabiliyoruz ama aşağı inerken çocuk sancılanmaya başlıyor. Çünkü hani, e, kendisi yapmış otuz bin, işte ellilik yeri yazıyor falan. Biraz kendini kötü hissediyor. Ama size ellilik yer geldiyse arkadaşlar bilin ki bu sene demek ki orası artık ellilik değil. Hani yukarıya doğru çekmiş.
Evet.
Böyle bir gerçek var. Bir de ben şunu önemsiyorum. Liste oluşturdunuz, diyelim yazdınız, yirmi dört tane tercihiniz var. Her bir kalem için birden yirmi dörde kadar öğrenciye ben şunu soruyorum. Ekranda işte o olmaz dediğin şey oldu ve yirmi dördüncü tercihine yerleştiğini gördün. Keşke kalsaydım diyor musun?
Evet.
Mezuna kalsaydım diyor musun? Eğer cevap e, hocam ben orayı görürsem evet bu cevabı söylerim içindense bu, bunu siliyorsunuz listenizden.
Orayı silmek. Evet, orayı silmek lazım.
Bu çok önemli çünkü
Yani listedeki bir üniversiteye gitmeyeceksem onu yazmamalıyım değil mi?
evet, yazmamalıyız çünkü biz böyle sürprizleri yaşadık. Ee, olumlu sürprizler de var, olumsuz sürprizler de var. İşte yazılım ve bilgisayar mühendislerinin, mühendisliğinin trende geçtiği dönemlerde bu iki bin on dokuzdan itibaren özellikle iki yüz binlik yazılımların, e, birdenbire elli binlere, altmış binlere çektiği oldu, oynadı ilk senelerde özellikle.
O kadar oynadım hocam ya.
İnşaat mühendisliklerine mesela yine on dokuz yıllarında talep düştü, e, inşaattaki o durağanlık sebebiyle. Ondan sonra mesela orada da işte sıralamalar çok iyiyken geriye doğru düştü. O yüzden biz zaten tercih dönemi, tercih, e, listemizi biraz daha böyle açarak yapıyoruz.
O zaman şimdi trend olan bölümler var.
Hı hı.
Trend olan bölümler hani saydığınız gerçi bilgisayar mühendisliği var herhalde.
Yazılım mühendisliği var. Özellikle şu anda endüstri mühendisliği var.
Ee, burada ekstra şunu sorayım ben. Ee, dört beş yıl sonrasını düşünmek lazım değil mi?
Hı hı.
Mesela yani şu an inşaat mühendisliği belki evet e, şu an revaçta değil ama belki beş yıl sonra inşaat sektörü açılacak.
Hı hı. Evet.
Yani örnek için söylüyorum sadece bunu.
Yani mesela şunu da düşünmek lazım. Şu anda çok trendi olabilir çünkü işte yapay zeka ve kodlama alanındaki gelişmeler, işte gelecekte de sanki bu alana yönelme daha fazla olacakmış gibi çocuklar şu anda yazıyorlar. Ama ben burada meslek seçiminde biraz da böyle sadece trende bakmanın gerekli olmadığını düşünüyorum. Tabii ki bakacağız ama ilgi, değer ve kariyer planlaması ve yeteneğimiz var mı aslında?
Evet.
Hani bazen çocuklar e, sadece trend olduğu için ve sıralaması yettiği için belirli bir tercihte bulunuyorlar. Ama hiç fıtratına uygun bir meslek değil. Yani özellikle de neyi seviyoruz bununla ilgili çok e, önemli bence tercih listemizde buna dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda bir de şöyle bir durum var. Mesela öğretmenliklerde bu sene bir e, düşüş olacaktır. Günlük gelişmeler çok önemli. Ona dikkat edin muhakkak. Mesela atamalar üç yıl süreyle durduruldu şu an. Bu sene muhtemelen öğretmenlik programlarında düşüş gözlemleyeceğiz. Çocuklar hayal ettikleri o yerlere gidebilecekler, üstte yazdıkları yerlere.
Bir de yeni bu meslek kanunu meclisten geçmek üzere.
Evet.
Onda da mesela öğretmenler artık e, direkt göreve başlamayacaklar.
Eğitim akademisine alınacaklar.
Akademide başlayacaklar.
Hı hı.
Bu da hani bir belki olumsuz bir etken olarak.
Evet. Yani tercihleri yaparken biraz da böyle güncel gelişmeleri de takip etmek lazım. Zaten bu trende geçen meslekleri böyle saymaya çok gerek yok. Hani YÖKAtlas'tan zaten anlayabilirsiniz. Çünkü YÖKAtlas'ta son üç yılın sıralamaları var. Bölüm sürekli yükseliyorsa trend bir bölümdür.
Anladım. Trend bölümü.
Yani oradan o tercih, o tarz bir mesleği eğer tercih listenizde yer verecekseniz biraz daha sıralamanızı esnetmenizi tavsiye ediyorum özellikle.
Peki şimdi bizi izleyen belki veliler de olabilir. O yüzden şöyle bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi çocuk mesela A bölümünü istemiyor ama velisi B bölümünü istiyor. Yani A bölümünü istiyor. Çocuk B bölümünü istiyor.
Hı hı.
Örneğin tıpla mühendislik arasında velilerde mesela özellikle çocuğum doktor olsun gibi bir şey var.
Evet, çok olan.
Yani bunun olumlu olumsuz tarafı nedir hocam?
Hı hı. Şimdi şunu söylemek lazım. Çocuğun e, biraz aklında olan bölümlerse A ve B seçenekleri. O zaman hani velinin görüşü değerli oluyor açıkçası. Velinin desteğiyle beraber işbirliği içerisinde tercih dönemini daha sağlıklı geçiriyoruz. Ama çocuğun ilgi ve alakası hiç yok.
Hiç yok.
Yani anatomiyle ilgili şey bir şey yapmaktan hoşlanmıyor, insana dair bir meslek yapmak istemiyor. Biraz daha mekanik meslekler dediğimiz alanlara yatkın, fizik ve matematik bölümü ağırlıklı mesleklere yatkın. Orada tıpı örnek verelim mesela. Dikte ettiğiniz zaman e, çocuk da diyelim dayanamadı ve tercih etti. Mutsuz olma ihtimali var. Bizim eski öğrencilerimizden mesela e, Ege tıpı bırakan öğrenci var. Şu an Boğaziçi'nde fizik okuyor. Hani ismini vermem etik olmaz ama hani bu tarz durumları yaşamamak için tıpı çok, yani herhangi bir bölümü çok dikte etmememiz lazım öğrenciye.
Evet. Yani burada velilerin isteğinden ziyade çocuğun isteği çok daha önemli. Sonuçta o mesleği veli yapmayacak yani çocuklar yapacak.
Evet. Evet, yani mutsuz bir insan olarak hayatını sürdürebilir yaptığınız tercih nedeniyle.
Peki hocam başka bir soru sorayım. Şimdi vakıf üniversiteleri var, devlet üniversiteleri var.
Hı hı.
Yani şöyle bir şey yapabilir miyiz? İşte ilk on binde yirmi bindeysen vakıf üniversiteleri daha mantıklı ama aşağıya doğru indikçe bu mantıklı değil gibi bir kıstas, bir kıyaslama yapabilir miyiz? Veya ne zamana göre vakıf, devlet, yani bunun artıları eksileri nedir?
Hı hı. Hı hı.
Az çok böyle hani genel bilgi verebilirseniz.
Hı hı. Şimdi e, vakıf üniversitesi de devlet üniversitesi de hem üst sıralamalarda var hem de alt sıralamalarda bölümden bölüme değişen bir e, pergelde açılıyor diyebiliriz. E, özellikle mesela öğrenciler öğrenciler şunu çok soruyor. Hocam işte vakıf üniversitesi tercih edeceğim ama burs kesintisi yaşar mıyım? Yani ailem aileme bir ödeme zorunluluğu çıkar mı?
Yani burslu kazanan bir öğrenci için konuşuyoruz değil mi şu anda?
Evet. Mesela burslu kazanmış olsun, tam burslu kazanmış olsun veya yüzde elli indirimli kazanmış olsun. İşte bursum yanar mı, tam ücretliye döner mi gibi. Burada eğitim öğretim yılını uzatmadığınız sürece, eğitim programını zamanında bitirdiğiniz sürece burs kesintisi yaşamazsınız. Ama dört yıllık bir programı beş yıla e, çıkarttığınız noktada kaldığınız birkaç dersten ve sene uzadı. O zaman uzattığınız senede ücretliye dönüyor.
Bunu sadece uzatma mı yoksa bazı üniversitelerde ne bileyim özel koşul olarak işte dört üzerinden iki elli not ortalaması, iki not ortalaması gibi bir şey, bir şey de oluyor mu acaba?
Hı hı. O eskiden vardı ama kaldırıldı. Artık sadece sene uzattığınız zaman burs kesintisi yaşanıyor. Sene uzatmadığı sürece öğrencinin herhangi bir burs kesintisi yok. E, vakıf üniversitelerin içerisinde özellikle bence şuna bakmak lazım. Yani bazı vakıf üniversiteleri var ki e, eğitim kalitesi çok yüksek. Yani bazı devlet üniversitelerinin e, önüne yazıyor öğrenciler. Zaten sıralama bandında da devletlerin üstünde olan vakıf üniversiteleri var. E, Bunları tercih edebilirsiniz çünkü vakıf üniversitelerinin de tabii ki yurt dışı olanakları daha gelişmiş oluyor. Bölü, seçtiğiniz bölüm İngilizce ise orada verilen İngilizce eğitimi çok daha kaliteli olmuş olabiliyor. İşte kampüsü sizin hoşunuza gidiyor olabilir. Öğretmen kadrosunda daha çok prof sayısı vardır ve sizi cezbetmiş olabilir.
Yani
Yani bu gibi sebeplerle önlere yazabilirsiniz. Ee, düşük sıralamalardaki vakıf üniversitelerini biraz da konuşalım. Çünkü önlerdekiler zaten yazılıyor genellikle.
yazılıyor yani.
Düşüklerde de şunu düşünmek lazım. Ben mezuna kalmak istemiyorsam ve devlet üniversitelerinde artık gidebileceğim bir seçenek kalmadıysa, yani artık e, doğudaki mesela işte bölümler kaldı ve ben doğuya gitmek istemiyorum. Veya hiç devlette tutmuyor, kalmadı. Artık ücretli okumak zorundayım ve mezuna kalmak istemiyorum.
Kalmadı.
O noktada tabii ki vakıf üniversiteleri tercih edebiliyoruz. Özellikle de sağlık alanlarında çocuklar bayağı talep gösteriyorlar açıkçası. Diş, diş hekimliğinde, eczacılıkta, tıp fakültelerinde talep bayağı yoğun. E, çünkü belirli bir yerden sonra devlette bitiyor bu bölümler.
Evet. Yine sağlık sektörü herhalde e, o vakıf üniversitesi taşıyıcı bir şey herhalde. Yani
Evet, hani mühendislikte de çok iyi üniversiteler var ama mühendisliklerde biraz daha üniversite konusunda seçici olmamız gerekiyor.
E, çünkü sağlık alanında nereden mezun olduğunuz tabii yine önemli ama çok büyük bir faktör değil. Ama özellikle mühendislik, mimarlık gibi farklı programlara kaydığımızda üniversite konusunda daha da seçici olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Şimdi dün bir öğrencimle görüştüm. O da şey dedi, yani sağlıkla alakalı bir bölüm. Vakıf Üniversitesi'ne gideceğim. Direkt onların hastanesinde işe başlayabilirim. Hani gibilerinden bir şey dedi.
Evet.
Hani e, böyle de bir artısı olabilir belki de.
Evet.
Peki hocam şimdi tercihleri yapacağız, sıralayacağız. Şimdi yeni açılan bölümler var.
Hı hı.
Mesela yeni açılan bölümü ben tercih sıralamasında nereye koyacağım? Yani bunu en sona mı yazacağım, başa mı yazacağım, araya mı yazacağım yoksa isteğime bağlı olarak mı yazacağım?
Evet.
Bunu bir açıklama şansı var mı hocam?
Hı hı. Tabii ki. Şimdi yeni açılan bölümlere e, bakmamız gerekiyor. Buna bazen öğrenciler dikkat etmiyorlar, akıllarına gelmeyebiliyor. E, bazen güzel, e, istediğiniz bölümlerde, güzel üniversitelerde de açılmalar olabiliyor açıkçası. Şimdi burada tabii ki tercih listesini hazırlarken her zaman istek sıramız çok önemli. Yani birinci sıradakini en çok istemeliyim, iki de daha az istemeliyim.
İstek sırası.
Yani bu sırayla hazırlamamız lazım. Yoksa dördüncü sıradaki gelen e, seçenekte aklımız beşte kalırsa yanlış bir liste olmuş olur. Burası ayrı bir konu ama genellikle öğrenciler şunu merak ediyor. Hocam bu yeni açıldı ya kaçta kapatır? Yani bunun sıralaması ne olur? Çünkü yanında bir sıralama yazmıyor. Burada biz şuna baz alıyoruz. Eğer o ilde farklı bir üniversite varsa Ee, ve o üniversitenin de yine aynı bölümüne bir bakıyoruz kaçta kapatmış.
Evet.
Ona yakın bir sıralamada kapatacaktır. Örnek veriyorum, Balıkesir Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği var. Bandırma Üniversitesi'ne de açıldı. Hemen e, Balıkesir'in bilgisayarı kaçta kapatmış buna bakıyoruz. Yakın bir sıralamada kapatacağını düşünüyoruz.
Hmm.
Ona göre yerleştirebiliriz. Aynı zamanda diyelim ki daha da felaket bir senaryo olsun. O ilde hiç yok.
Hiç yok.
Yani örnek alabileceğim bir şey kalmadı. Bu sefer yakın yerlere bakıyoruz. Yani yakınında olan bir şehirde kaçta kapatmış. Ona göre bir tahmin yürütmeye çalışıyoruz.
Yani o yöreye, yani aslında şöyle mi oluyor? Türkiye'deki coğrafi bölgelerin böyle bir tercih edilme şeyi var. E, artısı eksisi var.
Evet.
Hani ne bileyim büyük şehirler ilk başta, sonra ne bileyim e, gelişmiş şehirler, batı illeri belki de hani iklimi daha müsait belki hesabına.
Hı hı. Hı hı.
Ne bileyim doğuya gittikçe belki biraz daha düşüyor. Hani ona bakmak gerekiyor belki de.
Evet, evet.
Başka bir soru hocam sorayım o zaman. Şimdi tercihleri sisteme girerken biz nelere dikkat edeceğiz?
Hı hı.
Mesela burada hata yapıp da yanlış bir yere gideriz, açıkta kalırız gibi hani var mı öyle izlenmiş bilgi?
Hı hı. Evet, öyle korkular olabiliyor. Şimdi tercihleri sisteme girerken zaten bölümlerin kodları var. E, biz kodu girip işte yana tıkladığımızda yanında e, üniversitenin adını, bölümünü vesaire görebiliyoruz her şekilde. Burada zaten bir yanlışlık yaptığınızda hani bir bakıyorsunuz başka bir üniversite başka bir bölüm yazıyor.
Yani kodu yanlış girsem bile zaten karşısında şey oluyor.
Evet. O zaman silip düzeltebilirsiniz.
Evet.
Onunla ilgili çok büyük bir sorun, sorun olacağını, sorun yaşanacağını bu, bu nedenle çok düşünmüyorum açıkçası. Ama daha önemsediğim şey şu. Yanında bir de her girdiğiniz seçenekten sonra İşte B K otuz dört, B K beş böyle rakamlar görecek öğrenciler.
Ha, bu çok önemli, evet.
Evet, bu çok önemli bir şey. E, bunlar özel koşullar. Tercih ettiğiniz bölümle ilgili, e, özel koşullar. Yani tercih ettiğiniz bölümün özel koşulu var. Tıklıyorsunuz, bunları muhakkak okuyun. Çünkü orada bazen, e, önemli koşullar olabiliyor. Örnek veriyorum, çocuk Balçova'da işte fakülte diye yazıyor orayı ama hazırlık sınıfı Kemalpaşa'da. Mesela İzmir Demokrasi Üniversitesi'nde böyle bir durum var.
Hmm.
Yani çocuk Balçova'ya gidecekmiş gibi düşünüyor. Oysa ki hazırlık sınıfını Kemalpaşa'da okuyacak. Yani bu mesela özel koşulda belirtiliyor. İşte bölüm İngilizce ise özel koşulda yazıyor.
Dün mesela bir öğrencimle konuştum. O da şey dedi.
Hı hı.
Hocam bu tercihimi ilk beşte yazarsam okul dedi e, yurt barınma masraflarımı karşılıyor, yemek masraflarımı karşılıyor mesela gibi bir şey söyledi mesela.
Hı hı. Evet.
Yani hakikaten o sondaki şeyler çok önemli.
Hı hı.
O numaralar çok önemli.
Evet.
En son tabloların en sonunda.
Evet.
Yani kılavuz hakikaten çok önemli. Kılavuzu sağlam okumak etmek lazım.
Evet. Yani orada okumasanız bile en son artık girerken Ö S Y M yine size böyle bir şey sunmuş. Yani yanına da yazmış adamlar artık hani gir, tıkla ve oku diye. Onu okumadan bence tercih listesi tamamlanmamalı.
Ha, orada da hemen oku, okuyabiliyoruz yani.
Evet, hemen tıklayıp orada okuyabiliyoruz ve bazen işte, e, öğrenci orada bir şeyi okuyor ve rahatsızlık hissediyor, onun listesinden çıkarabiliyor.
Evet.
Böyle şeyler de yaşandığı oluyor.
Tamam hocam, yavaş yavaş sona doğru geliyorum.
Hı hı.
Şimdi bir öğrencimiz e, mezuna kalmak isterse ne yapmalı?
Hı hı.
Mesela mezuna kaldığını varsayalım. Çocuk önümüzdeki sezon ne yapmalı?
Hı hı.
Nasıl bir yol izlemeli mesela?
Hı hı. Şimdi mezuna kalma kararını alma konusunda öncelikle acele edilmemeli. Ben, e, bunu çok önemsiyorum. Çünkü bazen işte sınav sonucumuz geliyor ve aynı gün beş dakika içerisinde hocam ben mezuna kaldım. İşte ne zaman çalışmaya başlamalıyım? İşte böyle mesajlar ve aramalar alıyorum ben. E, şimdi öncelikle biz şoku hazmetme sürecimiz var. Yani sıralamamızı bir hazmedeceğiz.
Evet.
O şoku bir atacağız. Ve o sıralamamız ne olursa olsun o sıralama aralığında neler geliyor bir bakmamız lazım.
Herhalde Ö S Y M de tercihleri <laughs> geçen, yani sonuçları geçen hafta açıkladı ama yedi sekiz gün bekledi yani herhalde.
Hı hı. Evet, bekliyor. Yani o bir şoku atma süreci ve araştırma için aslında size zaman tanıyor Ö S Y M.
Evet.
Orada bir araştıralım, yani sıralamamız ne olursa olsun bu aralıkta hangi meslekler var, hangi üniversiteler var, gidebileceğim bir şey var mı? Bunu bir araştırmamız gerekiyor öncelikle.
Evet.
Araştırdık ve diyelim ki bize hiç hitap etmiyor, çok mutsuz olduk. O zaman kesinlikle tabii ki yazmamalıyız. Çünkü istemediğimiz bir şey yazdığımız zaman O B P puanımızda kırılma oluyor. Eğer yerleşirsek ve gitmezsek O B P'miz yarı yarıya kırılıyor ve bir sonraki sene dolayısıyla iyi bir sıralama yapmak güçleşiyor.
Evet.
Ee, diyelim ki mezuna kalma kararı aldık. Öncelikle bir dinlendik mi onu bir yoklamak lazım. Yani güzel bir tatil yaptık mı? Dinlenme sürecini atlattık mı? Bu çok önemli. Kendimizi ders çalışmaya hazır hissediyor muyuz? Yapmadıysak bir on gün, bir hafta bir dinlenme bence olmalı. Yani haldır haldır erkenden başlayıp dönem ortasında bırakmak, benzinin bitmesi çok daha sıkıntılı bir durum.
Dinlenme sürecimizi atlattık. Ondan sonra ders çalışmaya başladığımızda, e, öğrencinin kaç sıralamadan kaldığına göre aslında yürüteceği yol biraz daha farklılık gösteriyor.
Yani şimdi mesela öğrencimiz şunu soruyor.
Hı hı.
İşte ben hocam işte yetmiş bindeyim.
Hı hı.
yetmiş binden seneye işte tıp istiyorum. otuz bine çekebilir miyim? yirmi bine çekebilir miyim?
Hı hı.
Yani biraz kişinin kendini tanıması lazım.
Hı hı. Evet.
Mutlaka o önemli. Biraz da mesela ne bileyim matematik altyapım nedir? Yani mesela bu sene ben yirmi net yaptım.
Evet.
Seneye ben bu netimi otuz otuz beşe çıkarabilir miyim?
Hı hı.
Yani artık burada çocuğun biraz kendisini tanıması.
Tabii her iki örnekten de öğrencilerimiz oluyor bu arada. Yani yaptığı sıralamanın aynısını yapan veya daha düşüren. Aynı şekilde işte yaptığı sıralamanın böyle yüzde altmış, yüzde yetmiş önüne atan öğrencilerimiz oluyor. Disiplinli çalışma, biraz fedakarlık açıkçası. Çok üzgünüm ama. Ee, ve e, ders çalışmak, soru çözmek evet çok önemli ama e, öğrencilerin yanlışlarını analiz etmesi, yanlışlarının peşinde koşması ve öğrenme sürecinin tam gerçekleşmesi bence çok önemli. Çünkü bazen çok soru çözüyoruz ama hiç boş ve yanlışlarımızla uğraşmıyoruz.
Ya o çok önemli bir şey. Yani öğrenme süreci e, hep böyle e, sayısal istatistiklerle tutulmaya çalışılıyor. İşte otuz soru, işte ne bileyim işte geometriden otuz soru, işte ne bileyim problemlerden yirmi soru çözeceğim yeter bugün gibi.
Hı hı.
Ya ben onu düşünmüyorum. Mesela geometri çalışıyorsan bir buçuk iki saat çalış ya.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu otuz soru olur, kırk soru olur, yirmi soru olur bilemem yani. Belki olimpiyat sorusu üç soru olur.
Hı hı.
Yani o iki saati orada harcayabiliyorsanız zaten ilerleyen zamanda zaten o sayılara hayli hayli ulaşacaksınızdır diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Geçen de bir röportaj yapmıştık yine. Mesela oradaki öğrencimiz şunu dedi. Matematiği full yapmıştı A Y T'de. Zor soruları uğraştım, sormadım demişti mesela.
Evet.
Yine onu vurgulamak istedim ben burada hocam.
Hı hı.
Yani ısrarcı olmak çok önemli burada.
Evet. Genellikle çünkü e, bazen öğrenciyi görüyoruz çok çalışkan gibi gözükse de e, içeriğinde tam bir öğrenme süreci gerçekleşmeyebiliyor. Yani te- kitabını karıştırdığınızda birçok boş soru, işte yanlış yapılmış ama analiz edilmemiş, bakılmamış, bir daha dönülmüş, sadece çözmüş.
Heh.
E, bu öğrenmenin gerçekleşmemesine sebebiyet verebilir ve sıralamanız sabit kalabilir veya daha kötü de yapmanıza sebebiyet verebilir.
Evet, yani o yüzden e, biz maalesef çok ders çalışmayı bilen insanlar değiliz. Yani gerçekten kendimi de işin içine katarak söyleyeyim.
Evet. Hı hı.
Hani ders çalışma e, öğrenilmesi gereken bir şey.
Hı hı.
Belki onu öğrenmiyorsak eğer, e, yanlışlarımıza bakmıyorsak eğer veya yanlışlarımıza sadece uygulamadan bakıyorsak veya hemen öğretmene gidip hemen sorup gideriyorsak hakikaten çok da faydalı olmuyor.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Bir de mezunda ben şeyi de çok önemsiyorum. Psikolojik sağlamlığımız var mı yani? E, çok zor bir süreç yani mezuna kalmak.
Heh, evet.
Çünkü bir kere denemişsin, bir başarısızlık var geride. Şimdi bu sene kaygılısın yani.
Evet.
Yine aynı senaryo başıma gelir mi? Aileye karşı sorumluluklar, kendime karşı içsel böyle düşünceler vesaire. Yani psikolojik sağlamlığınız sağlamsa, e, kalmanız gerekiyor.
Evet. Önemli.
Bu çok önemli bir faktör.
Hocam şimdi bir de şunu sorayım ben. Şimdi ben mesela doktor olmak istiyorum. Tıp fakültesi almak istiyorum ama sıralamam altmış bin.
Hı hı.
Yazabiliyor muyum şimdi? Özel üniversite mesela param da var, zenginim.
Hı hı.
Özel üniversite yazabiliyor muyum mesela hocam?
Evet, bu da çok soruluyor. Şimdi bazı bölümlere e, YÖK birkaç senedir artık bir baraj uygulaması getirdi. E, bazı bölümleri maalesef ne kadar işte maddi olarak olanağımız olsa da tercih edemiyoruz. Örnek veriyorum, tıpta elli bin barajı var, dişte seksen bin, eczacılıkta yüz bin, işte mimarlıkta iki yüz elli bin, e, mühendislik ve öğretmenlik programlarında üç yüz bin barajımız var. E, dolayısıyla bu sıralamalardan yükseksek e, hiçbir şekilde tercihte bulunamıyoruz.
Yani ben seksen bir bininci olduğum vakit diş hekimliği yazamıyorum yani.
Evet, tercih edemiyoruz. Evet.
Yani özel üniversitede yazamıyorum.
Yazamıyoruz kesinlikle.
Yazamıyorum. Bu önemli yani. Param varsa da yazamıyorum.
Evet, bu çok önemli.
Bir de bazı şeyler sanki mühendislikler sanki o şeyde yok galiba.
Evet, o yok. Onu da zaten tablo olarak buraya koyarız. İşte ziraat mühendislikleri ayrıldı bölümlere. İşte su ürünleri mühendislikleri vesaire bu barajın dışındalar.
Dışındalar.
Onları tercih edebiliyor öğrenciler üç yüz binin altında olduğu noktada da.
Tamam hocam, teşekkürler.
Hı hı.
Ee, bir de bu yurt dışında bazı üniversiteler var. Kılavuzda yazıyor mesela.
Hı hı.
Uluslararası Balkan Üniversitesi, ne bileyim Saraybosna Üniversitesi, Kazakistan'da var mesela.
Kazakistan'da var vesaire. Hı hı.
Böyle şeyler var. Şimdi bunların hocam denkliği falan var mı? Nasıl oluyor?
Hı hı. Şimdi YÖK'ün kılavuzunda görünen tüm üniversitelerin denkliği var. Zaten onlar bu baraj uygulamalarına uyuyorlar.
Hı hı.
Ee, Kıbrıs da aslında bir yurt dışı mesela yani.
Evet, evet.
Ee, bunların hepsinin denkliği söz konusu. Hiçbir problem yaşamazsınız. Sadece burada şeye bakmak lazım. İşte üniversitenin sayfalarına girip veya temsilcilerle görüşüp burs kesintisi durumlarına bakmak lazım. Ee, mesela bu Kıbrıs'taki üniversitelerin hepsi işte bu burs kesintisinde aynı şeyi uyguluyorlar, işte sene uzatmadığınız sürece bursunuz kesilmiyor. Mesela Kazakistan Üniversitesi'nde şöyle bir durum var. Bir yıl bile kalsanız burs kesintisi yaşıyorsunuz. Yani bazı özel koşullar olabiliyor.
Hmm.
Ee, Bosna'da, Kazakistan'da vesaire. Özellikle buralar tercih edilecekse kesinlikle üniversitenin internet sayfasına gidip orada bir araştırma yapmamız gerekiyor. Aynı zamanda da işte üniversite temsilcileriyle e, buluşup görüşüp işte detaylandırıp kesinlikle bilgi almamız gerekiyor. Burası çok önemli. Ve özellikle vakıf üniversitesi yazacaksak, hatta hani Kıbrıs'ta dahildir buna. Ee, özellikle de tam burslu değilse de işte yüzde elli indirimli, yüzde yirmi beş indirimli hani farklı programlar tercih ediyorsak muhakkak temsilcilerle görüşmenizi önemsiyorum. Yani çünkü temsilcilerle görüştüğünüzde bazen oradaki tablolara K D V'yi dahil etmiyorlar. Çok küçük bir ibare şeklinde altı yazıyorlar. Dikkat etmiyorsunuz.
Hmm.
İşte kayıtta ekstra ücret alıyor. İşte on bin kayıt ücreti alıyorum. yirmi beş bin kayıt ücreti alıyorum.
Yüzde hani yüzde seksen e varan indirimler gibi öyle bir şey mi? Öyle bir şey yok.
Evet, yani dikkatinizden kaçabilir. Hani bir temsilciyle görüşüp ben şu programı düşünüyorum yüzde elli indirimli e, deyip hani detaylı ödeme planı nedir, taksit yapılıyor mu vesaire bunları detaylı bir şekilde bilgi edinmesi bence öğrencinin iyi.
Evet.
Aynı zamanda tercih bursları olabiliyor. İşte ilk üç tercih yazarsan işte ekstra yüzde yirmi indirim gibi gibi bazı programlarda oluyor, bazı programlarda olmayabiliyor.
Ha, evet.
E, o yüzden bir temsilciyle görüşmek bence faydalı olabilir.
Yani aslında Burada da ders çalışmanın ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz. Yani o kılavuzu gerçekten sağlam okumak, etmek lazım.
Evet. Evet. <laughs>
Yani kulaktan dolma bilgilerle aslında bu işe girmemek lazım. Her ne kadar biz YouTube için bir platform için video çekiyoruz ama YouTube'da da işte oraya anlatan, buraya anlatan bir sürü insan oluyor ama her bilgi doğru değil.
Hı hı. Evet.
Siz mutlaka kaynağından, birinci kaynağından al, alın yani bilgiyi diyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz yavaş yavaş söyleşimizin sonuna geldik. Siz de merak ettiğiniz şeyler olursa alta yorumlar kısmında yazarsanız biz de uygun bir zamanda onları cevaplamaya çalışırız. Yine, e, iki bin yirmi beş için hazırlanacak olan öğrencilerimiz olursa eğer yine onlarla ilgili olarak yine biz burada böyle işte ne bileyim on beş yirmi günde belki ayda bir bu şekilde söyleşiler yaparak hani siz de, e, bir yol haritası çizebiliriz belki de.
Hı hı.
Hocam çok teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek arkadaşlar, sağ olun.